Kredi kartı borçları seni de esir mi aldı? Aslında bu tuzaklardan kurtulmanın çok basit yolları var. İşte sana adım adım özgürlük rehberi. Öncelikle faiz oranlarını ve masrafları incele. Yıllık maliyet oranını mutlaka hesapla. Bilinçli tüketim, finansal özgürlüğün ilk adımıdır. Borç kartopu yöntemiyle küçük borçları önce kapat. Bu psikolojik olarak motive eder ve borç ödeme disiplini kazandırır. Gereksiz kartları iptal et. Sadece bir tanesini acil durumlar için sakla. Çok kart, çok borç demektir. Bunu asla unutma. Otomatik ödeme talimatı vererek asgari ödemeden kaçın. Her ay düzenli ve mümkünse fazla ödeme yapmaya çalış. Günlük harcamalarında nakit kullan. Böylece harcadığın parayı fiziksel olarak hissedersin ve kontrolü elinde tutarsın. Bu stratejilerle sadece altı ayda kredi kartı köleliğinden kurtulabilirsin. Daha fazla finansal özgürlük tüyosu için takip etmeyi unutma.